Hasan amcayla yiyeceğiz akşam yemeğini. Onu ilk tanıdığımda gözümün içine bakarak bana öyle içten bir hoş geldiniz demişti ki, gönlünün daveti olduğunu yüreğimde hissetmiştim. Şimdi onunla sanki yeni bir aile olduk gibi hissediyorum. Aramızda karşılıksız bir sevgi bağı var artık. Hasan amca, şu sana yürekten söylüyorum. Şehirle kırsal yaşantıyı görmüş bir adam olarak aradaki o hep köprüde gidip geliyorum.
Evet, evet.
Şu an seninle şurada oturup yemek yiyor olmamız benim için çok önemli, çok kıymetli bir şey bu. Aradaki farkı çok net görebiliyorum, biliyor musun? Sabah erkenden işine koyulmuş. Siz bir şeylerle uğraşıyordunuz, çocuklar bir yerlere gitmişti.
Evet, evet.
Sen bahçeyle uğraştın, bağla uğraştın, yapılacak işleri yaptın.
Tabii, tabii.
Bahar hareketlendirdi ya.
Bahar hareketlendirdi bizi tabii.
Ben de hem de nasıl? Ben de boş durmamak için gittim, bir şeylerle uğraştım.
Tabii.
Balta sapı yaptım. O bile elim ayağım yaralandı, yoruldum, acayip bir yorgunluk veriyor.
Evet, evet, tabii.
Şu an şurada oturup, şehirden hiçbir iz yok değil mi şu anda şurada? Her şey kendi tohumunuz.
Evet, şehirde hiçbir şey yok.
Tabakların içindeki her şey sizin buradan.
Evet. Şimdi şurada kendi yaptığımız armut pekmezi, elma pekmezi, yumurta, tavuklarımızın yumurtası, şu topladığımız kanlıca mantarı, evet, evet, güz, sonbaharda topluyor bunu.
Yumurta zaten kendi tavuklarınız. Şu topladığınız kanlıca mantarı. Bu güzün topluyorsunuz değil mi bunu? Sonbaharda.
O misir çorbası, o yoğurt ineklerimizin, tavuk, kendi tavuğumuz,
İçinde fasulye de var. Şu nasıl da belli. Şu uzun, şunu aslında tibia kemiği diyoruz buna.
evet, evet, evet.
Şu kemiğin boyuna bakar mısın? Acı, kocaman. Hasan amca.
Yani buradaki şeyler hep doğal.
Şunun sert olduğunu biliyorum bunu yerken de. Büyük bir zevkle yiyeceğim şimdi. Şu da cincele mantarı bildiğim.
Evet, bu da cincile mantarı.
Hele bir tane uzatsana bana oradan ya.
Tabii buyur.
Allah şöyle. Hiçbir şeysiz böyle yiyeceğiz değil mi bunu?
Tabii.
Yoğurdan batırıyorum.
Sen öyle seversen batır.
Şöyle hafif de yediriyorum şöyle. Cincele. İşte o çorbası da güzel.
Bunun çorbası da güzel oluyor.
İşin özünde söylemek istediğim Hasan amca. O yorgunluğun üstüne şu yenilen yemek de muhteşem ya.
Evet.
Şimdi birazdan biraz sohbet edeceğiz. Arkasından herkes temizliğini yapacak, günün değerlendirmesini yapacak. Yine girecek yatağa.
Tabii. Tabii.
Sabah yine kalkacak. Seherde işe.
İlla ki.
Hani gündüzün şerri gecenin hayrından iyidir atasözü var ya.
Evet.
Elektrik bulunmadan önce söylenmiş bir şey belki ama insanın sağlığı açısından çok önemli bu.
Tabii.
Maalesef şehirde bunu ıskalıyoruz.
Burada bir gün <clears throat> koyunu saldık sabahına.
Bahar mı?
Sonbahar.
Sonbahar. Hı hı.
Sonbahar. O kadar bir sis var, duman var ki buradan 5-10 metre yer görünmüyor yani. O kadar sis var.
Hı hı.
Ortanca oğlanla beraber gittik koyuna.
Hangisiyle? Şeyle mi?
Mustafa'yla.
Mustafa'yla.
Yukarıda bir yerde Mustafa'ya dedim ki sen ateşi yak, çayımızı demle.
Ne zaman oluyor bu olay?
95-96'larda.
Ha, bayağı var. Tamam.
Evet, bayağı var.
Neredeyse 20 sene. Evet.
He, Mustafa ateşi yaktı, çayı demledi. Orada yemek yedik. Yemeği yerken dedim ki Mustafa sen buraları topla oğlum. Koyunu pöleriz dedim. Hani.
Sis de dağılır ayrılır. Hı hı.
Evet, siste koyun ayrılı diye. Ben kalktım. Koyunu bir dolandım. Koyun azalmış, pölünmüş koyun. Mustafa'ya dedim Mustafa koyunu pölmüşük. Mustafa'yla koyunu aradık. O yanına gittik, bu yanına gittik, aradık koyunu bulamadık. Köye haber verdik. Köyden de geldiler birkaç kişi. Komşu köyden de geldi iki kişi yardıma.
Yardım etmeye geldiler. Aha.
Tabi bu arada akşam namazı geçti.
Hava kararacak.
Hava karardı. Gece oldu. Yalnız bizim Sivas'tan gelme köpeğin birisi yok.
Kangal mı?
Kangal. Köpeğin birisi yok. Biz tabi aşağı yukarı yastı ezeni geçti. Halen koyunları yok tabi gece dağda. Bir tepenin doruğuna çıktım ben, bağırdım. Köpeğin ismi Şafak.
Hala sis var mı?
Var.
Siste gece bağırıyorsun şafağa.
Evet.
Aha.
Sis, aynen sis var. Köpeğe bağırdım. Şafak, Şafak, Şafak diye. Köpek geldi. Hemen gelir gelmez bana bir sarıldı böyle. Adam kucaklar gibi. Boynuma sarıldı böyle.
Ay.
Kalktı ayağa, boynuma sarıldı. Hemen geri döndü. Orman aşağı gitti. Yalnız sisten durmuyor.
Durmuyor da fazla yani. Aha.
Hiç durmuyor. Sisten köpeğin ne tarafa gittiğini göremedik. Biraz bekledik. Yanımdaki uşaklara dedim ki ben şimdi ona bir daha sesleneceğim. Benim sesime gelecek. Siz o zaman dikkat edin ne tarafa gittiğini diye.
Ama davarın yanına gidiyor kesin yani.
Tabii yok koyunların yanına gidiyor. Onları bekliyor dağda.
Aha.
Bir mafir sonra bir daha bağırdım köpeğe. Köpek yine geldi. Aynen beni yine geldi. Bir kucakladı. Yine hemen geri döndü. Koyunlara yanına gidiyor tabii. O zaman çocukla gördüler. Dediler ki dayı Şafak bu aşağı gitti. Biz de o aşağı devam ettik. Orman aşağı. Aşağıda bir çukurda koyunla topak olmuş böyle. Gece siste.
Hı hı. Birbirlerine sokulmuşlar.
Birbirlerine sokulmuşlar. Şafak da onları orada bekliyor yani.
Belki de şafak soktu orada, idare etti onları oraya.
Tabii canım. Şafak topladı, soktu onları oraya.
Dağılmasın diye de tekrar bir size bir oraya.
Evet, dağılmasınlar diye. Mesela bizim yanımızda duracak olsa belki koyunları dağılacaktı. Beklemiyor bizim yanımızda hiç. Yani bize işaret veriyor gelin peşime diye. Oradan koyunları bulduk.
Gece geldik köye. Yani böyle maceralarımız oldu.
Çokça vardır herhalde senin şu yaşına kadar yaşadığın.
Evet, evet.
Ben de bir sürü işittim, duydum. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Kahkül boynuna dökülür gelir, dökülür gelir. Kahkül boynuna dökülür gelir, dökülür gelir. Hasan amca köpeği Şafak'la ilgili anlattığı anısıyla köpeklerin insan hayatındaki yerine son noktayı koymuştur artık. Onlar şehirlerde bizim doğadaki uzantılarımızdır aslında. Aman da el alsa, ciğeri bağrından sökülür gelir.